Dalga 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 dalgalanıyor. Fiziği görenler anam arkasını dönüp kaçıyor. Kaçmayın arkadaşlar. Güzel kar yağışlı bir cuma gününden merhabalar. Ve sizler evlerinizdesiniz ve ikinci dönemin birinci yazılıları bekliyor değil mi sizi? Yazılılara hazırlıklar başladı. Fizik yazılılarının öyle yazılı haftası değil de böyle önceden, biraz daha önceden başlayın diyorum. Çünkü fizik biraz öyle bir ders. Sona pek bırakılmayı sevmiyor. Kendisi çok kaprislidir. İlgi ve şefkatimize muhtaç bir derstir. Siz ona ilgi ve şefkat gösterirsiniz. O size güler. Ama en ufak böyle bir ilgisizlik sezdiği zaman da çok trip atar. Müthiş üzebilir. Kazanım kavrama testini çözeceğiz. Dalga ve temel özellikleriyle ilgili olacak. Dalgalarla ilgili bir videomuz var. O zaman bu kadar lafı geveledikten sonra ne yapıyoruz? Ders ekranına, pardon ders değil bu. Neydi? Soru çözüm ekranına. Soru çözüm ekranına geçiyoruz. Bu kafayı havalandırıyorum arada. Isınıyor. Isınınca şöyle bir havalandırıyorum. Ne diyorum ben ya? Evet, derse geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci soruyla hemen başlayalım. Bir öğretmen 10. sınıf fizik dersinde dalgalarla ilgili derse başlamadan önce açıklama yapıyor. Çocuklar, ben önceki derste diyor size bir şeyler anlatmıştım. Şimdi bu bilgileri benimle paylaşmak istiyor musunuz diyor. Ahmet hemen söz alıyor. Hocam hocam diyor. Dalga ile ortamdaki maddeler dalganın ilerleme yönünde ötelenir diyor. Yani dalga ilerliyor ama ortam da ilerliyormuş diyor. Ahmet'in ağzına kürekle vuracaksın. Tabii plastik olsun. Küreğimiz zarar vermesin. Şimdi arkadaşlar ortam ilerlemez değil mi? Dalga ilerler, enerji ilerler ama ortam sadece titreşim hareketi yapar. Düşey veya yatay. Yani bulunduğu yerde sadece bir salınım ve titreşim hareketi yapar. Bunu Meksika dalgasından örnek verebilirsin hemen Ahmet'e. Ahmetciğim, Meksika dalgasında ne yapıyorsun? Kalkıyorsun, oturuyorsun. Ama dalga ne yapıyor? Drone'la baktığın zaman stadyumda dalga ilerliyor. Ama sen ilerledin mi? Hayır. O zaman demek ki maddesel ortam ilerlemez. Karpuz kabuğu. Şöyle yukarı aşağı suyun üstünde salınım yapar. Dalga gelir geçer. Rüzgar sürüklüyorsa sürükler, o ayrı mevzudur. Peki Ahmet'i kınıyoruz dersi dinlemediği için. Sena'ya bakıyoruz. Sena hemen parmak kaldırıyor. Hocam diyor, oluşan dalgaların frekansını kaynak belirler diyor. Bu bir slogandır. Frekans kaynaktan belirlenir. Çünkü dalgayı oluşturan zaten kaynak. O zaman dalganın hangi sıklıkla oluşacağını da belirleyen şey kaynaktır. Dolayısıyla sen hangi sıklıkla kaynaktan dalgayı üretirsen ortamda o sıklıkla dalga ilerler. Dolayısıyla Sena'yı tebrik ediyoruz. Necip hemen söz alıyor. Hocam diyor, bir saniyede kaynağın ürettiği tam dalga sayısına periyot denir. Kardeşim, bir saniyedeki dalga sayısına biz frekans diye tanımladık. Ha, demek ki Necip ne yapacak? Gidecek.
Dalga boyu, frekans, genlik, genişlik falan filan bir sürü dalgalarla ilgili temel kavramları Ahmet'le Necip'in oturup ne yapması lazım? Biraz çalışmaları gerekiyor. Demek ki kazanım kavrama testi birinci konumuzda kavramlar, temel kavramları bilmemiz gerekiyor. Bu durumda Sena'yı doğru söyleyen öğrenci olarak ilan edip ikinci soruya geçiyoruz. Hangi ifade doğrudur? Hareket yönü titreşim doğrultusuna paralel olan dalgalara enine dalga denir. Ha. Şimdi arkadaşlar iki tür titreşim doğrultusuna göre iki tür dalga vardı. Biri enine, biri boyunaydı. Hatırlayalım, enine neydi, boyuna neydi? Arkadaşlar enine dalga tıpkı Meksika dalgası gibi. Orada kalkıyorsun, oturuyorsun. Titreşimler yukarı aşağı ama dalga nasıl ilerliyor? Yatayda ilerliyor. Bizim hareketimiz düşeyde. Dalga yatayda ilerliyor. Bu enine dalgadır. Elektromanyetik dalga böyledir. Yay dalgalarını enine yapabilirsin. Tutarsın yayı böyle. Şöyle salladığın zaman oluşan bu dalgalar eninedir. Çünkü titreşimler böyle. İlerleme titreşimlere dik. İlerleme bu. Titreşimler kalem doğrultusunda. Titreşim ilerlemeye dikse bu enine dalgadır diyoruz. Peki doğru bir cümle mi kurmuş arkadaşımız? Hayır. Hemen karalıyorum. Boyuna dalgada da titreşim ve ilerleme aynı doğrultuda olacak. O zaman da boyuna oluyor. Dalgalar taşıdıkları enerjiye göre mekanik ve elektromanyetik olarak ikiye ayrılır. Evet, bir başka sınıflamada dalgaları bir başka şekilde de şöyle sınıflıyoruz. Bilgi. Diyoruz ki bir dalga ya elektromanyetik dalgadır. Yani yayılması için herhangi bir maddesel ortama ihtiyaç duymayan boşlukta bile yayılabilecek bir dalgadır. Ya da yayılması için maddesel ortam gerektiren bir mekanik dalgadır. Yay, su, ses, deprem bunların hepsi mekaniktir. Hepsi ortamda ilerlerler. Ama elektromanyetik dalga her ortama uyar. Her ortamda ilerler. Dolayısıyla bu ikinci yargı doğru bir cümle gibi gözüküyor. Doğru bir cümledir. Gözükmüyor yani, öyledir. Su dalgaları hem enine hem boyuna dalgalardır. Yes arkadaşım. Hatta bu TYT'de fi tarihinde sorulmuş bir bilgidir. Su dalgaları hem yatay titreşir hem düşey titreşir. Yani bir daire hareketi yapar. Yani bir su molekülü dalga gelip geçtiğinde şöyle bir daire hareketi yapar. Bir daire çizer o molekül. Bulunduğu yere tekrar geri gelir. Bir daire çizdiğiniz zaman hem sağa sola ötelenmiş hem yukarı aşağı ötelenmiş olursunuz. Geç. Cevap nedir bu arada? 2 ve 3 diyoruz. Evet, D diyoruz. Geçiyoruz hemen 3. soruya. Bu arada 8 tane sorumuz var.
Bir yere kaybolmayın. Dalgalarla ilgili olarak hangisi doğrudur diyor. Özellikleri değişmeyen bir ortamda farklı süratli dalgalar oluşmaz. O zaman bir bilgi pıtırcığı daha veriyoruz. Bir slogan. Bütün dalgalar konusunda mekanik olan bütün dalgalarda arkadaşlar dalganın sürati, dalganın hızı ne diyorsa sürat, hız ortama bağlıdır. Yani ortam hızı belirler. Mesela ses dalgası hava ortamında farklı ilerliyor, suda, metalde farklı ilerliyor. Yay, kalın yayda farklı ilerler, farklı süratle ilerler, ince yayda farklı süratle. Ortam belirliyor yani. Ondan sonra çok gergin ortamda farklı bir sürati olur. Gergin olmayan da farklı olur. Su, derin ortamda farklı bir süratle ilerler, sığ ortam. Ne diyorum? Bütün verdiğim örneklerde bir dalganın süratini neye bağlıyorum? Tabii ki ortama bağlıyorum. O zaman slogan, dalgaların sürati, hızını ortam belirler. Kaynaktan frekans belirleniyorsa hız da ortamla belirlenir. O zaman aynı ortamda farklı süratli bir dalga oluşturamazsınız diyerek çok güzel başka bir slogan atmış arkadaş. Bir dalganın periyodu sadece dalgayı oluşturan kaynağın titreşim hızına bağlıdır demiş. Tabii ki hızlı titreştirirsen periyot küçülür. Frekans artarsa periyot küçülür. Hatırlayalım, bilgi pıtırcığı. Frekans ve periyot ters orantılıdır. Yani frekans demek 1 bölü periyot demektir. Periyot demek de 1 bölü frekans demektir. Dolayısıyla bu salınım hızını artırmak periyodu değiştirir tabii ki. Doğru mu? Doğru diyor arkadaşımız. Bir dalganın sürati kaynağın frekansı artıldığında artar. Arkadaşım az önce söyledim ya. Sürati sadece ortam belirler. Frekansla sen sürati değiştiremezsin. O yüzden üçüncü cümleyi çarpıyla ödüllendiriyoruz. Ve cevabımız 1 ve 2 D oluyor. Dördüncü soruyla arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Özdeş ortamlarda oluşturulan özdeş mi dedi. Özdeş mi dedi? Özdeş dedi. Özdeş ortam ne demek? Ha, hız ortama bağlıydı. Ortamda özdeş olduğuna göre demek ki K dalgasının hızı ile L dalgasının hızı birbirine eşit. Bu da V, bu da V'ymiş. V eşittir eşittir. Peki V neye eşitti? Hız. Dalganın ilerleme hızı lambda dalga boyu çarpı frekanstır. Şimdi hemen bana bazı arkadaşlar söylenmeye başlamıştır işte. Hocam bir saattir diyorsun ki hız sadece ortama bağlıdır. Aha formül gösteriyor ki lambdaya da bağlıymış, F'e de bağlıymış. Sen kimi kandırıyorsun hocam? Diyen vardır içinizde muhakkak.
Ama arkadaşlar şunu size hemen peşinen belirteyim. Biz matematik eşitlikleri, matematik modelleri kullanırız. Ama o matematik model de V lambdaya bağlı diye direkt onu ona bağlamayız. Bizim de fizik olarak bazı sınırlamalarımız, bazı bilgilerimiz var. Eğer ki bir soruda diyorsa ki o özdeş ortam, o zaman bu formülü yazarsın. Sonra da şöyle yaparsın bak. Ha, özdeş ortam dediğine göre bu hız değişmeyecek. Bak, bilgi, fizik bilgisini matematik modelin üzerine uyguluyorum. Demek ki benim sabit değişkenim buymuş. O zaman bu değişmeyecekse hemen bakıyorum. Burada dalga boyu büyük olanın, eşitliğin şimdi sağ tarafında bir şey büyüyorsa eşitliğin değişmemesi için diğer çarpanın küçülmesi lazım. Yorumunu böyle yapacaksın arkadaşım. Mesela başka bir soruda da kaynağın değişmediğini söylüyorsa o zaman bu modeli çöpe atıyorsun. Bunu çöpe atıyorsun. O zaman bakın ne oluyor. O zaman da geliyorsun buraya diyorsun ki ha, kaynak değişmiyorsa o zaman frekans sabit kalacak. Geliyorsun hemen dalgaya. Ha, dalga boyu büyük olan. O zaman eşitliğin sağ tarafında bir şey büyüyor. O zaman V'de ne yapar diyorsun hemen. V'de büyüyorsun. Bambaşka bir yorum getiriyorsun. Aynı eşitliği istediğin gibi sorudaki bilgilere ama fiziğe göre, fizik bilgilerine göre aynı eşitliği farklı yorumluyorsun arkadaşım. Bazen biri sabit oluyor, öbürü değişken oluyor. Bazen diğeri sabit oluyor, öbürü değişken oluyor. Tamam mıyız? Sorumuza geliyoruz. Kafam kızdı gene bak. Kaçıralım. Evet. Görünüm şekildeki gibidir. Görünüm size arkadaşlar dalga boyunu söyler. Buyur, dalga boyları ortada. Hesaplayabilirsin. Böyle yan yana iki tane dalgayı koyduğun zaman direkt hesaplayabileceğin tek şey var. Dalga boylarını hesaplayabilirsin. Zaten dalga önünde duruyor. Hemen hesapla. Nasıl hesaplıyordun? Onunla ilgili de bilgi pıtırcığı. Ya bir tepe bir çukur mesafesine, bir tepe bir çukur veya bir çukur bir tepe mesafesine dalga diyeceksin. Bir dalga boyu diyeceksin. Ya da iki tepe arasında bir dalga boyu ya da iki çukur arasında bir dalga boyu diyeceksin. Üç farklı şekilde hesaplayabilirsin. Şimdi ben birincisini bir tepe bir çukurdan hesaplamak istiyorum. Mesela şu noktadan yola çıktım. Bir tepe oluştu, bir çukur oluştu ve buraya geldim. İşte bu dalga boyu budur. Neymiş dalga boyu bunun? Bunun lambdası 2. Frekansı da F değil. Geldik buraya. Burada da tepeden tepeye hesaplayalım. Hesaplayamam mı? Hesaplarım. Geldik böyle. Evet. Bunun lambdası da 4'müş. Sonra da F L dedik. Buna da FK dedik. Arkadaşlar V'ler eşit olduğuna göre şu 4 ile çarpıldığında V'ye eşit. Bu 2 ile çarpıldığında F V'ye eşit oluyorsa buradan FK ile FL'nin aynı olmadığını ve kimin büyük olduğunu hemen söylersin. Tabii ki bu eşitliğe göre frekans K büyüktür frekans L.
Bunu bu eşitlikten kesin ve kesin söyleyebileceğimiz tek şey budur. Bize de kesinlik mi soruyor? Evet, kesinlik soruyor. O zaman kesinlik soruyorsa kesin net ortaya çıkan bilgileri konuşabilirsin. L dalgasının frekansı K'nınkinden büyüktür. Arkadaşım yanlış, tam tersi olacak. K dalgasının L dalgasının genliği K'nınkinden büyüktür demiş. L dalgasının genliğine bakıyoruz. Genlik demek denge ekseni olan şu ekseni görüyorsunuz. L dalgası için genliğe bakıyorum. Denge ekseninden uzaklaşma miktarı kaç birim burada? 2 birim. O zaman L dalgasının genliği 2 birim. Peki K dalgasının denge ekseni burası ve tepe noktanın maksimum uzaklaşma miktarı da burada 1'dir. L dalgasının genliği K'nınkinden büyük mü? Evet büyük. Kesin bilgi yayalım, doğrudur. K dalgasının sürati L'ninkinden büyüktür. Kardeş, özdeş ortamlarda nasıl olur da sürat büyük olabilir biri diğerinden? Bu zaten anayasaya aykırı bir cümle. Dolayısıyla burada cevabımız yalnız 2 olacaktır. Beşinci soru arkadaşlar. Şekildeki periyodik dalga K noktasal kaynağından 15 saniyede üretilmiştir. Buna göre dalganın periyodu kaç saniyedir? Şimdi arkadaşlar bir kere dalga boyu dediğimiz şey bir çukur ve bir tepeden oluşur. Yani şuradan başlamak kaydıyla şöyle bir çukur, şöyle de bir tepe oluşturup şuraya geldiğim anda tam bir dalga oluşmuş olur. Ve bu oluşum süresi, yani şu K, buraya da L noktası desem, K'dan L'ye kadar ki geçen süre bir periyotluk süredir. Dalganın periyodunu verir daha doğrusu. Bu geçen süre dalganın periyodunu verir. Ama fazladan şurada bir şey daha oluşmuş. Biraz daha dalga ilerlemiş ve bütün bu görüntü oluşumu 15 saniye sürmüş. Peki 15 saniye sürede ne kadar ilerlemiş oluyor dalga? Kaç bölme ilerlemiş oluyor bir bakalım. Şimdi buradan sayarsanız 1, 2, 3, 4, 5, her bir bölmeye de x desek işte 5x ilerleme kaydediyoruz. Ne kadar sürede? 15 saniyede. O zaman x kadarlık ilerlemeyi biz 3 saniyede alıyoruz anlamına gelir. O zaman sen buradan 1, 2, 3, 4x gelerek 4x gelerek bir lambda oluşturmuş oluyorsun ve bu da 12 saniye sürüyor. Demek ki tam bir dalganın oluşum süresi 12 saniyedir ve bir dalganın oluşum süresine biz ne demiştik? Bir periyotluk süre demiştik. Yani cevabımız 12 olmalıdır. Hemen 6. soruya geçtik. Şekildeki periyodik dalga ve için diyor. Kesinlikle hangileri doğrudur demiş. 3 tane de öncül yargı vermiş. Şimdi Önce genlik hakkında konuşmuş. Genlik neydi? Hemen hatırlayalım. Genlik bir dalganın denge ekseni, bakın şu çizmiş olduğum eksen denge eksenidir. Bu denge ekseninin üstünde ve altında salınımlar gerçekleşir ve maksimum tepe noktasının dengeden olan şu yeşil okla çizmiş olduğum uzaklığına biz genlik diyoruz. Dolayısıyla 1 bölme 5 olduğuna göre buradaki genliğimiz 10 santim olacak. Yani genlik olarak biz aslında şurayı almıyoruz. Bakın şu kadarlık bir mesafeyi genlik olarak almıyoruz. Denge konumundan maksimum uzaklaşmayı alıyoruz. Dolayısıyla bu kesin bilgidir, yayabilirsiniz. Dalga boyu 20 santimdir demiş. Bir tepe, bir çukur şuraya kadar sayarsanız 5, 10, 15, 20'dir. Bu da doğru bir cümledir. Veya iki tepe arasından da sayarsanız 4 kutucuk vardır. Her bir kutucukta 5 santim olduğuna göre buradan 4 çarpı 5'ten 20 santimlik dalga boyunu tespit etmiş oluruz. Arkadaşlar sizin önünüze böyle bir dalga geldiği zaman o dalganın dalga boyunu direkt tepeler arasını hesaplayarak direkt bulabilirsiniz. Ama frekansı veya hızı hakkında konuşamazsınız. Şekle bakarak frekans veya hız gözükmez. Dolayısıyla dalganın periyodu 5 saniyedir. Bir de kesinlik sormuş. Dalganın periyodunu ben bilemem. Bu kaynaktan değiştirilen, kaynaktan belirlenen bir şeydir. Kaynak hakkında hiçbir bilgi olmadığı için üçüncü yargı hakkında kesin cümleler kuramayız. Cevabımız C olacak. 7. soruyu çözmeden bir bilgi verelim. Şimdi iki tepe arası, şöyle iki tane dalga tepesi arası bir lambda ise, o zaman bir dalga tepesi daha çizdiğim zaman toplam bu mesafe 2 lambda oluyor. Yani 3 tepe 2 lambda oluyor. 2 tepe 1 lambda oluyor. Hep bir eksiği oluyor sanki. O zaman n tepe kural. N tepe arası mesafe n-1 lambdadır. Bilgi bu. Peki şimdi bu bilgiyi bu soruda kullanalım. Burada kaç tepe diyor? 13 dalga tepesi arası uzaklık diyor. O zaman 13 dalga tepesi 12 lambdadır. Ve ne kadar ölçülmüş bu? 48 santim olarak ölçülmüş. O zaman 12 lambdaya 48 dersin. Buradan lambda ne çıkar arkadaşım? 3 mü çıkar? 4 çıkar değil mi? 4 santim çıkar. Santim. Lambdayı bulduk. Şimdi diyor ki bir de dalganın frekansını da ben sana veriyorum diyor arkadaşım. Al sana diyor dalganın frekansı. Sen bana sürati söyle diyor. Peki hemen geliyorum. O devasa yazıyorum. Bakın bunu muhakkak bilmeniz gerekiyor dalgalarda. Dalganın sürati nasıl hesaplanıyordu? Lambda çarpı F'l. Peki lambdayı ne olarak tespit ettik? 4 santim. Frekansı da bana ne verdi? 1 bölü 4 yani 0,25 1 bölü 4 verdi.
Dolayısıyla bu bunları götürdüğü zaman buradan süratimiz 1 santimetre bölü saniye çıkacaktır diyoruz. Geçiyoruz. Son soru arkadaşlar. Özellikleri aynı olan ortamda dedi. Evet, özelliklerin aynı olduğunu söylediği anda biz hemen hızların, bütün bu dalgaların hızları, süratlerinin aynı olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bunların süratleri aynıysa, yani V'ler aynıysa V'nin eşiti olan lambda çarpı F değerleri de aynıdır. Yani kısacası lambda K F K eşittir lambda L F L'ye, o da eşittir lambda M F M'ye diyebiliriz. Buradan bu sonuç çıkar. Peki şekle bakarak lambdaları ne yapabilirim? Görebilirim. Lambdalar ortada. O zaman geliyorum buraya. İki çukurdan lambda hesabı yapıyorum. 2. O zaman bunu arkadaşın lambdası 2'ymiş. 2FK eşittir. Geldik buraya. İki çukurdan yine hesaplayalım bakalım. Ne oldu sana? 1, 2, 3, 4. Ha, 4FL'ye. O da eşittir. Hemen buraya geldim. Burada tak tak. İki çukurdan yine 1 olduğunu gördüm. Bu da F M çarpı 1 olacak. Şimdi en büyük kim? Tabii ki FM tek başına 4 tane FL, 2 tane FK olduğuna göre burada en büyük FM'dir. Sonra katsayısı küçük olan FK'dır. Sonra katsayısı en büyük olansa en küçük olacak. O da FL olacak. MKL sırasıyla bunları alabilirsiniz. MKL sırası C seçeneğinde var. Böylece arkadaşlar 8 tane soruyu çözmüş olduk. Bu çalışmamız dalgaların temel özellikleriyle ilgili çalışmaydı. Sonrasında yay dalgaları, ses dalgaları ve ses ve deprem dalgaları ile ilgili çalışmada tekrar sizleri bekliyorum gençler. Kendinize iyi bakın. Fizikle kalın. Hoşça kalın.